Merhaba, hepinize sevgiler, saygılar. Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün de sizlerle oldukça pratik, kolay ve hem de çok şık bir patik yapacağız sizlerle beraber. 3 numara şiş kullanıyorum ve 2 renkten de patik ipi kullanıyorum. Tek renkten de yapabilirsiniz, iki renkten de yapabilirsiniz sevgili hanımlar bunu. Bittikten sonra takdir sizin, kendiniz değerlendirebilirsiniz. Ben de ilk defa öreceğim. Sizlerle beraber adım adım ilerleyerek hem anlatacağız hem öreceğim. Şimdi sevgili hanımlar, anlatıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra lütfen zil simgesine de açıp basınız ki bundan sonraki bildirimlerim size ulaşsın ve yüklediğim videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim sevgili hanımlar. Şimdi biz burada 3 ilmekle başlayıp 3 ilmekle bitireceğimiz çok kolay bir patik örmeye başlıyoruz. Şimdi şu şekilde ilmeğimi attım. Şu anda 2 tane ilmeğim var şişimde. Çok uzun olmadan biraz daha kısaltalım. 2, bir tane de şu şekilde doladım. 3 tane ilmek elde ettik sevgili hanımlar. Buraya bir düğüm atalım. Şimdi hem önde hem de arkada düz örgüyle haroşa öreceğim. Farklı şekilde önden alarak ören, haroşa oluşturan hanımlar da kendi bildikleri şekilde örerek haroşa sırasını oluştursunlar. Şimdi ilk ilmekleri ilk sırada olduğu için örüyorum sevgili hanımlar. İkinci ilmeğimizi de alalım. Şimdi ölçüyü de söyleyeceğim. 36, 37, 38 numaraya uygun olan bir ölçüde öreceğiz bunu. Haroşa örgüde olduğu için esnek de olacağından dolayı sevgili hanımlar oldukça söylediğim numaralar uygun olacaktır. 3 tane ilmeğimizi ördük. Dönüyorum. Tekrar yine arkadan alarak 3 ilmeğimi örüyorum. Normalde ilk ilmeklerimizi dönüşlerde örmüyoruz ama şimdi bunu sabitleyebilmek için örmemiz gerekiyor sevgili hanımlar. Bir diş burada, bir diş de arka tarafta ilk sıramızı oluşturmuş olduk. Şimdi burası örgünün ters yüzü, bakın sağ tarafta kaldı. Ters yüzünde artırmalar yapıyoruz sevgili hanımlar. İlk ilmeğimi aldım. Şimdi normalde ben artırmayı böyle yapmıyorum ama bir iki sıra bu şekilde yapmak durumundayım. Şimdi bir iki sıradan sonra gizli artırmaya beraber geçeceğiz. Şimdi ilmeğime şu şekilde, pardon şişime bu şekilde bir ilmek attım. Ortadaki ilmeğimi ördüm ve tekrar bir ilmek daha artırdım ve son ilmeğimi aldım. Şu anda toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimiz oldu sevgili hanımlar. Tek sayıyla gideceğiz. Burada hiç artırma yapmadan bütün ilmeklerimizi örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Dönüyorum. Şu anda örgünün ters yüzündeyim. İpim sağ tarafta kaldı. Burada bir gizli artış yapacağım. İlk ilmeğimi aldım. Sonra yanındaki ilmeğimizin tomurcuğundan şişimi geçirdiğimde bakın sevgili hanımlar, beni takip eden izleyicilerim mutlaka bilirler artırma yaptığımı. İlk defa izleyenler için göstereyim. Tomurcuktan bir ilmek çıkarttım. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim. Hemen sonda iki ilmek kalınca yine bakın tomurcuktan bir ilmek daha alıyorum. Bir artırma daha yapmış olduk. Yanındaki ilmek ve örmüyorum, son ilmeğimi alıyorum. Dönüyorum sevgili hanımlar. Burada artırma yapmadan bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ilmeğimi örmeden aldım. Renkler tam olarak yansımıyor aslında. Fuşya ve pudra rengi ama maalesef kamerada farklı yansıyor renkler sevgili hanımlar. Şimdi yine bir artış daha yapıyoruz bu şekilde. İlk ilmeğimi aldım. Hemen yanındaki tomurcuktan tekrar şişimle bir ilmek çıkardım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın yine tomurcuktan bir tane daha çıkaracağım. 6, 7 Yanlış saydık sanırım. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, artırdığım ilmeği saymamışım. 9 tane ilmeğim var. Yine burayı da düz örüyoruz. Anlaşıldı sanıyorum sevgili hanımlar. Örgünün ters yüzünde ilk bir başta bir de sonda artırma yapıyoruz. Örgünün ön yüzünde artırma yapmadan bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Bu şekilde bizim 43 ilmek oluşturacak şekilde sıramızı tamamlayacağız. Son bir kez daha yine göstereyim. Buradan ilmeğim yine sağ tarafta. İlk ilmeğimi aldım. Hemen yanından bir artırma daha yapıyorum. Bakın tomurcuktan çıkardım. Önümdeki ilmeği ördüm. Yanındaki bu şekilde takip ederek ilmeklerimi sırasıyla örüyorum. Sonda bir iki tane ilmek kaldı. Hemen yanından tekrar bir ilmek, ikinci ilmek ve son ilmek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. 43 ilmek oluşturacak şekilde haroşalarımızı örmeye devam edeceğiz. Şu anda kaç ilmeğimiz var? 2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmeğimiz var. Şimdi düz örüyoruz bütün ilmekleri. Dönüşte artırmalar yapıyoruz. Sayımıza ulaştığımda tekrar sizlerle devam edeceğiz sevgili hanımlar. Evet, 43 ilmeğe kadar ulaştık. Birlikte sayalım isterseniz sizlerle sevgili hanımlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 ve 43. Şu anda örgünün ön yüzündeyim. İlk renkle ördüğümüz ipi kopardım ve ip geçişi, yani renk geçişimi yapmak için bağladım sevgili hanımlar. Artık biz sağında ve solunda artırmalar yaparak bu ilmek sayısına kadar ulaşmıştık. Şundan sonrasında artırma yapmıyoruz. Tamamen bütün ilmekleri düz örerek ilerleyeceğiz sevgili hanımlar. Arkadan alıyorum. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Gösterdiğim şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Sıranın sonuna son iki ilmeğim kaldı. Son ilmeğimi örmeden sağ şişimi aktardım. Şimdi renk geçişimizi yaptık, belli oluyor artık burası örgünün ters yüzü. Yine burada da arkadan alarak ilmeklerimi örerek bitireceğim sıramızı.
Belli bir sıraya ulaşacağız. Bununla bu şekilde artırma yapmadan örerek sevgili hanımlar. Şimdi sıranın sonuna gelelim ve size kaç sıra yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Sıranın sonundayız. Yine son ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz. İlk haroşa sıramızı oluşturduk sevgili hanımlar. Burada 25 diş haroşa oluşturacağız. Şimdi bunun üzerine 24 diş daha örerek ilerleyeceğiz. Şimdi örgünün ön yüzündeki sırayı sayalım sevgili hanımlar. Örgünün arka yüzünde biliyorsunuz renk geçişi olduğu için buradan yanılabilirsiniz sayarken. 25 diş haroşa sıramızı bitirdikten sonra yine şu üçgen dilimi oluşturmak için birlikte örmeye devam edeceğiz sizlerle. Şimdi haroşa sıralarımızı tamamladık. 25 diş oluşturana kadar ördük. Ben fuşya rengi olan ipimi kopardım. Pudra rengiyle devam ediyoruz şimdi. İlk ilmeklerde renk geçişlerinde örüyoruz biliyorsunuz sevgili hanımlar. Yine arkadan alarak düz örgüyle devam edeceğim. Bütün ilmeklerimi bir sıra düz öreceğiz burada. Sıra sonuna kadar. Dönüşte de aynı işlemleri yapıyoruz. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz sevgili hanımlar. Onu da başta belirteyim. Biraz evet, alabildim ilmeğimi. Arkadan alarak ilerliyorum. Sıranın sonuna kadar gösterdiğim şekilde ilerleyelim. Dönüşte de yine birlikte öreceğiz sizlerle hanımlar. Sonda iki ilmeğim kaldı. Örüyorum, ipimi öne aldım ve şişimi aktardım. Şimdi örgünün ters yüzündeyiz. Yine burada da düz örgüyle devam edeceğiz. Bundan sonraki sıramızda artık sağdan ve soldan birer ilmek keserek ilerleyeceğiz hanımlar. Yani ilk başlangıçta üçgenli bir dilim oluşturmuştuk. Bitişte de yine o üçgen dilimi tamamlayacağız. Şimdi şunu eklemeyi unuttum sevgili hanımlar. Şimdi 36, 37, 38 numara için uygun bir ölçüye göre örüyorduk biz bunu.
39-40 için buradaki ilmek sayısını 45 ya da 47 yapabilirsiniz artırmalarda. Bu aradaki haroşa sırasını da yine 26-27 diş olarak örerseniz sizin için uygun olur. Yani her numara için ikişer ilmek artırabilirsiniz. Öyle de denilebilir. Şimdi ilk ilmeğimi ördüm. Örgünün ön yüzündeyim. Yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve burada bir kesme işlemi uygulamış olduk böylelikle sevgili hanımlar. Diğer kalan ilmekleri sonda, yani şişimizin sonunda 3 ilmek kalana kadar ilerleyelim. 3 tane ilmeğim var. Hemen öndeki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve sıranın sonunda da bir eksiltme daha yapmış olduk böylelikle. Ve dönüyorum. Şimdi burada bütün ilmekleri düz olarak örerek bitirelim. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi aldık. Örgünün ön yüzünde yapıyoruz kesme işlemlerini. Lütfen kesme işlemlerini yaparken başta ve sonda yaparak ilerleyin sevgili hanımlar. Sonrasında bak unutursanız sağında veya sonda iki eşit bir şekilde kesme işlemini yapmayı sökmek zorunda kalırsınız. Modeliniz düzgün çıkmaz. Yine başta ilk kesmemi yaptım. Düz örgüyle ilerliyorum. Sıranın sonunda 3 ilmek kalana kadar. Sonda yine 3 ilmeğimiz kaldı. Öndeki 2 ilmeği birlikte örüyor ve bir eksiltme daha yapıyoruz. Evet. Aynı şeyleri tekrarlayacağız sevgili hanımlar. Örgünün ön yüzünde kesme işlemi yapıyoruz. Şimdi dönüyoruz burada örgünün arka yüzünde hiç kesme işlemi yapmadan bütün ilmekleri düz örerek ilerliyoruz. Tekrar yine örgünün ön yüzüne geldiğimizde baştan ve sondan birer ilmek kesiyoruz. Bunu ta ki sonda 3 ilmek kalana kadar tekrar edeceğiz. Sonunda bitişinde küçük bir süslememiz var patik için. Dikişiyle beraber birlikte olacağız yine sizlerle hanımlar. Sevgili hanımlar, 3 ilmek kaldı şimdi şişimizde. 3 ilmekle başladık. 3 ilmekle bitiriyoruz. Şimdi keseceğim ilmeklerimi. Yani kapatacağız artık. Patiğimiz bitmiş bulunmakta. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bunu da o şekilde yapacağım. Ve bitirmiş olacağız.
Çektiğimizde içinden. Evet. Böyle bir şekil oluşacak sevgili hanımlar. Şimdi burası ters yüzü, burası düz yüzü. Şimdi patiğimizin düz yüzü içeride birbirine bakacak şekilde katlıyoruz. Burada herhangi bir yerini dikebilirsiniz. Burayı da dikebilirsiniz veya burayı da dikebilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi ipimizi ilmeklerden alarak bu şekilde dikeceğiz. Burayı da dikeceğiz. Dikme işlemlerini beraber yapalım sizlerle. Şimdi iğneme geçirdim ipimi ben. Karşılıklı ilk önce bir de bu üçgen kısmının ucundan geçirelim. İçeride kalan kısımları dikiyoruz sevgili hanımlar. Şöyle izah edeyim size. Şu ipimi alayım kenara. İlmeklerin bakın bu tarafı ve bu tarafı içeride kalan kısımlarını dikeceğiz. Buradan zaten belli oluyor dikeceğimiz yerler. Tuttuğunuzda bakın karşılıklı sayılar eşit. <coughs> Çok affedersiniz. Dikiyoruz. Şimdi pudra rengi olan kısmı pudra renkli olan iple dikeceğim. Diğer pembeli kısmı, fuşyalı kısmı da fuşya rengiyle dikeceğim sevgili hanımlar. Daha düzgün dursun en azından görüntüsü. İçeride kalıyor. Bakın şu kanadıyla şu kanadından alıyorum. O şekilde dikeceğiz. Buradan ve buradan. Çok pratik. Çok kolay. Gün içinde bir çift patiği örüp dikip giyebilirsiniz hanımlar. Aldık. Pudra rengine kadar gösterdiğim şekilde ilerleyelim. Buradaki ipimi düğümleyeceğim. Sonra diğer rengimden iğneme ip geçirip orayı da dikeceğiz sevgili hanımlar.
Kesiyorum. Diğer rengimi de ipime geçirip geliyorum. Şimdi az önce gösterdiğim şekilde lütfen burayı da dikelim sevgili hanımlar. Şurada da göstermek istediğim birkaç kısım var. Şimdi diktik. Şöyle düz yüzünden dikilmiş olan yeri göstereyim size sevgili hanımlar. Burası patiğimizin üst kısmında kalacak olan yer bakın. Tekrar ters yüzünü çevirdiğimizde yine fuşya rengiyle dikeceğim. Buradan buraya kadar. Biraz önce ne uyguladıysak burada da aynısını uygulayacağız dikişte sevgili hanımlar. Karşılıklı alıyoruz yine iplerimizden. Bu şekilde sabitleyelim. İçeride kalan yerleri biraz renkten dolayı belli olmuyor maalesef. İç kısımlardaki ilmeklerin kanatlarından alacağız sevgili hanımlar. Fuşya rengini yine aynı kendi rengiyle dikerseniz az önce düz yüzünü çevirdiğinizde daha güzel bir görüntü oluşur. Evet. Buraya kadar gelelim lütfen. Evet, bitti dikiş işlemlerimiz. Şöyle çevireyim. Şimdi burada şunu izah etmek istiyorum sevgili hanımlar. Şayet sizde olursa yapmanız gereken şu olacak. Şimdi burası üst tarafı, burası da topuk kısmı. Şimdi buradan giydiğinizde şayet bu burada biraz daha şu kısımdan dikiş isterse pudra renginden daha böyle hani topuğa yukarı doğru bileğe gevşek gelip biraz daha oturması gerekirse şuradan şu şekilde bakın karşılıklı hemen izah edeyim. 1, 2, 3, 4. 4 tane daha dikebilirsiniz. Eğer ihtiyaç duyarsanız giydiğinizde sevgili hanımlar. Eğer hani bu şekilde giydiğinizde pudra renginden bir kısmını daha giydiğinizde hani ihtiyaç duymuyorsanız, gevşek gelmiyorsa, tam bu dikiş oturduysa topuğunuza tamamdır. Ama oturmadı, biraz daha istiyor dikiş diyorsanız dediğim gibi şuradan 3-4 tane daha diktiğinizde daha şık bir halde olur, daha uygun olur tabanınız için. O şekilde ayarlarsınız sevgili hanımlar. Şimdi ben üzerine bir süs yapmak istiyorum. Onu göstereceğim size.
Elimde 2 numara tığ var. 3 numara da olur. Ya da elinizde size uygun, her zaman kullandığınız, kendinizde rahat örerken rahatsız ettiğiniz bir tığ numarası da olabilir. Şurayı süsleyecek şekilde. Şimdi bunu giydiğinizde sevgili hanımlar, şu kısım bazılarınızda mesela şurası daha fazla olabilir, pembe rengi. Biraz daha az olabilir. Bunu giydikten sonra yaptığımız süsü buradan ölçerek uzunluğuna karar vereceksiniz. Anlatıma geçeyim onunla ilgili de. Toparlayalım, ekranımızda sabitlenme problemi oluyor çünkü. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hatta 5 çekelim. İlk başlangıç noktasındaki gözeneğe batıyorum ve tek seferde geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İsterseniz bunu pudra rengiyle de yapabilirsiniz. Ben biraz zıt renk olsun, kendi renginden ama zıt renk olsun, üstüne daha belirgin olsun istedim. 4 zincir çektim sevgili hanımlar. Halkanın içine batıyorum. 2 kere de geçiyorum. Tekrar tığıma ipi doladım. Yine halkanın içine geçtim. 2 kere de yaptım. Geçtim. 3. trabzanımı yaptım. Tekrar tığıma ipi doladım ve 4. trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Olduğum yerde dönüyorum. Başlangıçtaki gözeneğin içine batıyorum. 2 kere de geçip bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipi aldım. Yine aynı gözeneğin içine batıyorum. 2 kere de geçiyorum ve bir trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanım. Tekrar tığıma ipi aldım. Aynı yere battım. Dördüncü trabzanım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dönüyorum sevgili hanımlar. Yine aynı yerde. İlk gözeneğin içine batıyorum ve iki seferde geçiyorum. Tekrar tığıma ipi doladım. Aynı gözeneğin içine batıyorum. İki kere de geçiyorum ve tığıma doladım. Aynı gözeneğin içine battım. İki kere de geçtim. Üçüncü trabzanım. Yine doladım. Aynı gözeneğin içine batıyorum ve dördüncü trabzanım. Son bir kez bir daha göstereyim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen olduğum yerde dönüyorum. İlk gözeneğin içine batıyorum.
Tekrar tığıma doladım. Yine aynı gözeneğin içine battım. İki kere de geçtim. Üçüncü trabzanım. Tekrar doladım. Aynı gözeneğin içine battım. Dördüncü trabzanım. Bu şekilde yapıyoruz süsümüzü de sevgili hanımlar. Ben bunu ördükten sonra şöyle üzerine dikeceğim. Biraz daha uzunluğunu ayarlayacağım giydikten sonra. Bunu bu şekilde dikeceğim. Hem buradaki dikişi kapatmak maksadım, hem de farklı bir dekor vererek daha güzel bir hale, şık bir hale getirebilmek. Bu şekilde uygulayacağız sevgili hanımlar. Bunu ortadan veya kenarlarından da dikebilirsiniz. Ortadan aynı fuşya rengiyle veya sizin renginiz neyse bir baştan, bir ortasına, bir de sondan küçük bir dikişle tutturduğunuzda da olabilir. Evet, anlatımımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili hanımlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.